Çocuk önce bir su yılanı yakalayıp pantolonuna sokuverdi. Ardından bir kurbağa yakalayıp onu da içine attı ama yetinmedi. Karnı çok aç olduğundan biraz et yeme hayaliyle bir tavuk kaptı. Tam yemeğin tadını çıkaracakken usta onu suçüstü yakaladı. Ceza belliydi. Çocuk omuzlarında ağır bir bankla önündeki uzun tütsü yanıp bitene dek hareketsiz duracaktı. Kıpırdaması yasaktı ama çocuk zekiydi. Arkadaşlarına gizlice yemek saklamaları için işaret verdi. Arkadaşları durumu kavrayıp usta bakmazken ona sessizce çörek getirdiler. Çocuk gülümsedi fakat tütsü hala yanıyordu. Aklı tekrar çalışmaya başladı. Tam yeni bir numara deneyecekken antrenör her şeyi görüp ustaya şikayete koştu. Usta önce güldü, sonra bir çörek alıp çocuğa sertçe fırlattı. Çörek kafasındaki su kasesine çarpınca tüm su döküldü. Çocuk akşama kadar sürecek yeni bir tütsüyle aynı cezayı baştan çekmeye başladı. Sonraki ceza daha zordu. Bacak arasına sopa bağlandı, elleri bağlandı ve ağır tuğlaları taşıması istendi. Arkadaşları yine uzaktan çörek fırlatarak yardım etti. Çocuk tuğla taşıyıp gizlice çörek yerken usta tersliği fark edip üzerine devasa bir kütük yuvarladı.